Bildiğin dualar oku sadece. <laughs> Oradan mı çekeceksin? Tamam.
Arkaya beynimde çıkmaz değil mi? Beynimden. Bir şey sıkaydın bari.
İyi misin? Dön şöyle. İyisin değil mi?
Hmm.
Bu kadar işte. Panik yok, sakin. Kulaklar bayağı bir sert yalnız, sana söyleyeyim mi?
Hı hı. Diyorum ya, o kıkırdak tekrar oluştu. Orayı aldı, tekrar oluştu o kıkırdak doku içeride. Umarım zorlanmıyorsundur.
Ben mi?
Aha.
Dayan aşkım. Ben değil, sen zorlanma.
Benim esas problemim o ameliyat oldum.
Bu bir.
Bitti mi?
Topunu bağlamıyorum. Evet.
Şimdilik mi bağlamıyorsun?
Şu an giderken bağlayacağım.
Giderken bağlayacaksın değil mi?
Şu an elime hani krem kayar sürekli.
Ha. Aha tamam.
Bura okey.
Bakayım mı?
Bak. Şu an hiçbir şey göremiyorum.
Nasıl bir şey yok. He, niye görmedim ben, orada şey yok mu?
Var.
Ha evet, gördüm şimdi.
Oturuyorsun ya şu an göremiyorsun.
Evet, şey var ucunda, bir tane bir şey var ondan.
Heh. Kanal var.
Evet ama sızlıyor. Sızım sızım.
Son durumunuz nedir?
Yok, geçecek. Geçecek. Hazır mıyız bebeğim? Yine aynı sistem.
Evet.
İyi misin bebeğim? Ya sıkma, sıkma kendini. Yeter artık ha, bu kadar çektin.
Yok yok, çeksin çeksin sonuna kadar.
<laughs>
Ben şimdi onları ev, eve gidince izleyeceğim. Bu benim çılgınlığım abla, ben korkuyorum çılgınlar gibi.
Allah Allah.
Aa, ben iğne fobim var. Ben iğne dedi mi doktor?
Hı.
Ben orada baygınlık geçiriyorum.
E, sen şu an benim yanımda baygınlık geçirmiyorsun.
Geçirmiyorum şu an kendimi çünkü ona iki dakikada ayarladım geldim. Kaç dakikada karar verdim Ufkum?
Fazla sürmedi.
İki dakika falan. Yok o bile değil.
Aşkım bunun da topunu bağlamıyorum.
Tamam abla.
Şimdi şu yanları deleceğim, şuraları deleceğim bir tane. Tamam.
Onu delerken nasıl durmam gerektiğini söyle çünkü ani bir şekilde
Sabit, sakin, ani hareket etmiyorsun.
Amuda kalk.
gidersem karşıdan çıkar zaten.
Yani başka yerlere bakar.
<laughs> Yapma ne olur.
Açık ve net.
Ama burada sakindim değil mi?
Burada çok iyiydin.
Kıpırdamadım.
Aynı onun gibi düşün.
Ay.
İnan bana aynı onun gibi düşün aşkım, tamam mı? Şöyle dur. Bismillah.
Allah'ım affet.
Korkma annem. Yok ya, yapma o hareketleri. Acı var mı?
Hı hı. Geçtin mi?
İsim neydi bir tane? Hayır hayatım, isim neydi?
Ha, Nilay.
Nilay'cığım, ani hareket, ani refleks. Hiçbir şey istemiyorum Nilay'cığım. Bitti aşkım. Bebeğim bitti.
Hmm, burası bayağı acıyormuş.
Bebeğim bitti. Bebeğim bitti.
Bayağı acıyormuş burası.
Acıyan bir şey yok. Her şey normal.
Hmm.
Her şey normal.
Acı yok Raki.
Sen dur da bilmem kaç milyon yıl sonra küpe tak.
Yine beni bul.
Ha, değil mi?
<laughs>
Küpe tak. Ben var ya bunu yıllardır bekliyorum. Hiç acıyor ama şey değil yani, inanılmaz bir acı değil.
Hmm.
Ama tabii bunlar sızlayabilir. Derdim o benim. Derdim sonradan sızlaması. Buna bakmak istiyorum şu anda.
Tamam, bu, bu okey Nilay.
Bakabilir miyim?
Bak Nilay, bak.
Kanadı mı hiç abla?
Yok. Sadece iğnenin ucu karşı tavana hafiften değdi. Okey.
Tamam. Karşı tavana nereye değdi?
Şuraya.
Şaka yapıyorsun.
Yok yok bir şey yok. Bak işte aynada.
Çıktım oradan.
Hayır. Bunların uçları kesip sana göstermeyeceğim.
Ya
Şu an tansiyon, tansiyonun falan oynar.
Tamam, gösterme.
ya orada
Ama benim düşük tansiyonum var zaten.
Heh.
oradan çıkarsa orada bir tane şey tak- takarız ya. Olmaz mı ama? İçeri.
Yok, karşı taraf delinmedi ki. <laughs> Karşı taraf delinmedi hayatım. <laughs> Seni korkutuyor. Biz seni korkutuyoruz şu an.
Biliyorum o her zaman. O var ya, o onun işi gücü zaten beni korkutmak. Evde koltuğu cırt cırt yapıyor, ödüm kopuyor.
Hayır, onunla be. Ama onunla beraber olup ben de seni korkutuyorum şu an.
Yapmayın yapmayın.
<laughs>
Ben şu anda size kapattım kulaklarımı. Duymuyorum.
Harikasın bir tane. Olması gerektiği gibisin. Acıyor mu aşkım?
Hı hı.
Harikasın. Yine bana iki saniye veriyorsun Nilay. Hazır mıyız aşkım?
Hı hı.
Hı hı Nilay. Bit, bitti aşkım, bitti aşkım, bitti aşkım.
Hmm.
Bitti, bitti bebeğim, bitti, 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 bitti bebeğim.
Hmm.
Hmm. <laughs> Dön şöyle.
Sen gene az ses çıkarıyorum ben şu an. Şunu ne kadar. Ama normal değil mi bu kadar acıması?
Normal.
Benden daha çok çığlık atan vardı değil mi?
Sen yine çok iyisin yani, o kadar iğneden korkmana.
Ellerime bir baksana, kangren oldum burada.
Vallahi, vallahi çok iyisin aşkım.
Bir de hani kocaman kadın bağırıyor demesinler. Çocuklar ne yapsın sonra?
Ben burada bazen bir çocuklar çekiyorum Nilay, korkma annem. Oh, bu da tamam Nilay. Tamam mı tatlım? iki dört. Şimdi.
Hmm. İlk önce istersen tabancayla aşağı tarafı yapıp üçüncüyü de ona göre sabitle, sen bilirsin. Yani benim ana şeyleri sen beğenmedin değil mi abla?
Tamam. Ana deliklerim normal değil Nilay.
Delik mi bilmiyorum bak, yine söylüyorum onlar.
Boş ver, kullanma.
Şuram acılıyor ama normal herhalde değil mi?
Kullanma. Kullanma aşkım bunu.
Yanıyor şu anda.
Normal.
O ne o?
Bu, bundan takacağım.
Hmm.
Ben alabiliyor muyum abla o tabancayı?
Aa, çok komiksin. Şu da çok sızlıyor.
Normal.
Ne zamana kadar sızlayacak bunlar?
Onlar on on beş dakika sonra hiçbir şeyin kalmaz. Şu an sadece üst üste yapıldığı için sen sürekli kendini dinliyorsun Nilay.
Ay, bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle dur annem.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Dur, aynı hareket, aynı refleks ne olur.
Sprey sıkaydın bari.
İncirler olana kadar gelseydim bari Nilay.
Na na na. Eyvallah abla, Allah razı olsun. Sen de sapladın bize.
Senden de.
<laughs>
Ama sen yerine geldin Nilay, kendi ayağınla geldin.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Evet. Zorla sen abla buraya sokmadı.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Ayağıyla geleni ben geri çevirmem.
Sana kıkırdağın üzerinde değil değil mi ikisi de? Şu anda etimde.
Hayır, bak şimdi Nilay.
Hı hı.
Simetrini sağladım şu an.
Tamam.
Üçüncüyü daha delmedim. Üçüncü kıkırdak.
Eyvallah. Tamam. Onu da bundan takacaksın değil mi?
İstersen halka takayım, istersen ondan takayım. Sana kalmış bir şey.
Bilmiyorum ki yukarıdaki halkalarımı görmediğim için ama bu renk, bu şey hoşuma gitti, bu model.
Tamam.
Ama onu tabancayla takmadığın için bunu nasıl takacaksın bilmiyorum.
Onu da tabancayla takacağım. Ama iğneyle takacağım.
Ha, yine bunun tabancaya sokuyorsun ya, ondan dedim.
Onu, <clears throat> buna göre iğne de var aşkım.
Hmm, tamam.
Nilay, ani hareket, ani refleks.
Tamam, tamam. Yoksa yırtacaksın sen beni, anladım.
Yırtarım bak.
Hmm.
Beğenmedim Nilay.
Ne?
Beğenmedim.
Şaka yapıyorsun, bir daha deleceğim deme.
Beğenmedim. Beğenmedim ama.
Yandık.
Hiçbir şey anlamadım bile.
Anlamaz olur muyum?
Kaçma bile aniden. Makine sesini duyunca hareket etme. Oldu.
Ediyorum, daha ne kadar edeyim, bu kadar oluyor.
Şu an oldu. Şu an oldu.
Hmm, o ne olacak ikinci delik?
O kaybolacak gidecek. Kan bile sızmadı.
Sızıyor mu normalde? Kanadı mı hiçbiri?
Hayır kanamadı. Baksana aynı orada.
Hayır hayır, sen bunları yaparken kan oluyor mu? Bilmiyorum ki. Nasıl kan ter içinde kaldı kadın.
Yapanlar. Ya. Yapanlar yapıyor aşkım.
Beni panikletmemek için ama. Ne olur beğenmedim deme.
Kalk bak.
Ben
Hayır beğendim canım.
Ha, tamam.
Beğendim beğendim. Beğenmedim beğenmedim. Ben de şunları beğenmesem ben çıkartırım atarım.
Ha, tamam, okey.
Benim huyumdur.
Ha, iyi iyi tamam.
Ben kendim kendimin beğenmediğini başkasının beğenmesini bekleyemem yani.
Sen öyle diyorsan. Okey.
Çünkü yörünge olarak
büyük tabancayı çıkartıyor.
şimdi şunları deleceğim Nilay. Şuraları.
Sonra da Allah izin verirse o arayı tamamlarız.
Sen şimdi bunları nasıl beğendiğini söyledin. Aynısından devam edeceğim aşkım. Tamam.
Şey olarak mı?
Tip olarak.
Ha, evet. Alerji yapmadığı müddetçe problem yok abla.
Yok. Yok kuzum. E, hayır.
on beş gün sonra mı değiştirebiliyorum? Bir buçuk ay.
Bir buçuk ay bekle. Hatta kışı bile bunlarla atlatabilirsin yani Nilay.
Saçımı al istersen oradan.
Sen herkes, herkes işine baksın.
Tamam, sakinim.
Beğenmediysem çıkartırım bak.
Yapma kurban oldum yapma.
<laughs>
Ne olur beğenerek tak. Anladığım kadarıyla senin deldiğin şey aslında daha geniş. Sen onun içinden daha ince halkaları geçiriyorsun, doğru mu?
Nilay bak.
Evet. Herhalde doğru. Bilmiyorum ki şu anda. Kadın kanter içinde kaldı yemin ediyorum. Bu kadar mı paniklettim ben seni ya?
Hayır hayır. Evet.
Ne yaptım ben, bir şey demedim. Vallahi gıkım çıkmadı ya. Ben, beni rahatlatman gerekir, ben seni rahatlatıyorum. <laughs>
Onu delen benim ama sen ben neler çekeyim biliyor musun?
Allah'ım sen ne diyorsun? Benim yıllardır delik olan deliğim kulağımı deldin. Düşün. Bütün bebekliğim, her şeyim gitti orada. Tamam sustum.
Hiç kimsenin yapamadığını yaptım. Daha ne istiyorsun?
Evet vallahi.
Hazır mıyız Nilay?
Hı hı.
Biraz yakın öbürküne göre. Bak o nefes almam var ya beni bitiriyor biliyor musun?
Ama canım acıyor. Şimdi bak, normal bir insan kulağından bahsetsek.
Şöyle dön. Tamam.
O ne biliyor musun? Normal bir insan kulağında evet. Ama benim onlar zaten yapıldı. Ben sana onu söylemedim. Ben kuaföre muaföre gitmiyordum biliyor musun? Sen kulağıma dokunacaklar diye.
Ben çok şanslıyım o zaman.
Sana direkt ameliyatlı yerimi emanet ettim. Sen ne diyorsun?
Demek ki sana o güveni verebildim.
Yani.
O zaman şanslı gruptayım.
Kesinlikle senden daha şanslısı olmadı bugüne kadar. Kulağıma bu kadar dokunan. <laughs> Bir K B B'ci birazcık dokundu o kadar.
Nilay bak bakayım aşkım.
Oldu herhalde abla. Birazcık içeride kaldı sanırım ama o normal herhalde. Benim kulak yapımdan dolayı.
Kulak aşağıya doğru çukur ya.
Hı hı.
Hani sıralama olarak şöyle bak.
Sonra belki onu şey yaparım.
Bak şimdi sıralama olarak şu şekilde gelseydin.
Yok yok sen güzel yaptın. Onunla ilgili derdim yok.
Anladın mı?
Sonra o üçüncülerimi ben halka küpe yaparım.
O halkalarına yaptığın zaman hepsi kaybolur.
Çok güzel durur değil mi?
Hepsi kaybolur hayatım.
Çünkü o yapan adamın ellerine şey yapayım ben. Anladın sen.
Okey bebeğim, anladım ben seni.
Bir sen böyle dezenfekte gibi bir şey sıkacak mısın kulaklarıma bir şey için?
Şimdi ben... Sen bir dur, bir dur.
Ama keşke bir sprey sıkaydın da donduraydın beni ya. Allah.
Niye şu an senin şu an hiçbir şekilde canın yanmıyor ki Nilay? Yanıyor mu?
Korkuyorum yanarsa diye.
Niye?
Ne bileyim ben. Göt korkusu <laughs> sen ya.
Korkuları bir köşeye bırakıyoruz Nilay.
Ha, bitti zaten, bitti bitti.
Ya bitti de.
Bitti.
Bunun şimdi şeyi var. Zaten ben bitti kız. Ay yere bir şey düştü valla.
Yok kanal. Kanalı çıkarttım.
Ha.
Heh.
<clears throat> Ha öyle yani.
Seni dinliyorum Nilay.
<laughs> Ne diyorsam da unuttum şu anda. Yani genellikle olduktan sonra ben, bana kalsa ben dilime piercing yaptıracaktım.
Korkudan şu an her şeyi unuttu.
Yapayım.
Ama şöyle bir durum var.
Hadi.
Dilime çok korkuyorum. Çünkü şu anda nefes alamıyorum.
Tamamen uyuşturuyorum.
Aa.
Tamamen uyuşturuyorum.
<clears throat> Burnumdan ameliyat olduktan sonra düşünebilirim.
Tamam.
Çünkü nefes alamıyorum. Bir de genzim tıkanırsa bittim ben.
Seni bir ezişi olarak bu.
K B B problemimi hallettikten sonra ancak.
Gel bana. Gereken neyse yaparım sana.
Ama bir tane kız var ya. Yine iğrenç bir şekilde şarkı söylüyor, böyle yapıyor. Diye şarkı söylüyor. İzledin mi videolarını?
Ta Hayır hiç tanımıyorum onu.
Allah kahretmesin, hiç izleme abla. Vallahi piercingi bırakırsın, ben sana söyleyeyim.
Merhaba.
Kolay gelsin. <laughs> Merhaba.
Bunların arkalarını takmak biraz zordur Nilay.
Ben ama onları ellemeyeceğim değil mi? Hiç ellemeyeceğim değil mi? Sana gelirim valla. Sen bakarsın yani.
Gel, gel, gel Nilay.
Aşkım hemen bir şey sorabilir miyim? Müşteri bekliyor. Şeyin, e, Marco Antonio'nun orada pasaj var ya, o pasajın ismi neydi? Selekler Çarşısı diye mi geçiyordu?
Güzel, güzel oldu mu?
Kapalı yer.
Sana da yapalım.
Yok ben abi.
Ee, şey, e, kıyafetlerin olduğu, abiyelikli kıyafetlerin olduğu yer.
Yapalım yapalım. Gel iki tane yapalım.
Selekler Çarşısı.
Ben alayım abladan.
Bir de Kışlağan var.
Oldu başka?
Kapalı yolda Kışlağan Çarşısı var.
Tamam.
Abla makası aldı.
Ben daha sonra bunları şey yapacağım.
Ah, kulağı kesti.
Altın incecik şeyler var ya, onlardan takacağım.
Sıra olursa evet.
Kaşımı deldirecektim daha. Neler neler yaptıracaktım. Sen ben çılgınım.
Yapalım.
Tabii zayıf olsaydım göbeğimi de deldirecektim de zayıf değilim. O zayıflayınca artık.
Bunların yanmaları geçti, unuttun sen bunları.
Unutmadım unutmadım. Aklım hala orada.
Kulağa gitti. Kulağı kesti.
Ya yapma.
Eski kulak kesiklerden kim kalmış diyeceğiz. Seni örnek, seni örnek olarak göstereceğiz.
Aa, aa.
Topun oturması lazım. Top istediğin gibi oturmadı. Diğerini deneyelim.
Bir daha del abla isteyerek oturmalıyız.
Lan senin kulağına mı iki tane delik açıldı aynı yere? Konuşturma beni. Bir de olmadı diyor, sanki şey yapıyor. Tıkış tıkış. Vuramadım bunu, bir daha vurayım falan. <laughs> Allah affetsin.
Öbür tarafını dön aşkım.
Hmm. Sen de çok şanslısın Ufkun. Böyle bir anıma tanık olup da eğlendiğin için.
Hiç,
Kesinlikle çok şanslısın, öyle böyle değil.
hiç eğlenmiyorum şu an.
Hiç eğlenmiyordur. Bana korku oyunu.
Kız dur kız, topu bağlıyorum.
Tamam vallahi bir şey yapmıyorum ya.
Senin çenen oynadıkça yer yerinden kayıyor.
Tamam, çene oynadığını da konuşabilirim.
Tamam. Bu da okey. Şimdi konuşabilirsin. Buralar önemli değil.
Ha.
Şu yüzüne yakın olan noktan var ya.
<clears throat> Bu, bu adam var ya abla.
Ha canım.
Bana korku oyunu oynatıyor. Korku oyunu.
O şeylere mi götürüyor? Korku evlerine mi götürüyor seni?
Yok yok. Bildiğim ben yayıncıyım bu arada.
Öyle mi?
Oraya götürsem <laughs> bu ölür orada.
Aha, yayında korku oyunu oynuyorum.
Ha.
Çığlıklarıma eğleniyor. Hiç eğlenmedim diyor. Kahkaha atıyor olduğu yerde. Hep klip alıyor.
Korkuya ne gitsek ölür zaten.
Evet, çiçeğim böceğim bir tanem.
Hadi.
Vallahi bak canım hiç acımazsa sen gör senin yayında reklamını yapacağım.
Yapmazsan çok kızarım sana. <laughs> Bak aşkım, bunların üzerine yatmayacaksın. Çek, çekiyorsun değil mi?
Yatmayacağım mı?
Heh. Bunların üzerine yatmıyoruz, tamam mı?
Ne kadar zaman?
Bir on on beş gün kadar küpeyi bu şekilde de kullanabiliyorsun. Şöyle şuraları bir temizleyelim.
on on beş gün yatmıyorum.
Yatma tatlışkom.
Peki ben o elindeki pomattan ne kadar sürmem lazım?
on gün.
on gün süreceğim.
Bak şu an her tarafında oynuyorum ve sen hiç gıklamıyorsun, biliyor musun?
Çünkü canım acısa da şu an sen, senin yanındayım. Bir şey olursa en azından sana carlayacağım.
<laughs>
<laughs> Bir şey olursa carlayacağım yani.
Ama sana bir şey olmayacak diyorsam olmaz. Üzerine yatmazsan hele hiçbir şey olmaz. Tamam mı kuzum?
İnşallah abla ya. Uyurken uyku sersemi ne yaptığımın farkında değilim ki.
Önce şunları temizliyoruz. Sonra ben sana burayı nasıl temizlemen gerektiğini tek tek anlatıyorum.
Tamam. Ben muhtemelen şeyle temizlerim diye düşünüyorum.
Kulak çubuk.
Kulak çubuğuyla diyecektim.
Aynen. Batikona batırıyorsun bir tane. Tamam mı? Kalk aynada kendine bir bak.
Hı hı.